Evet, delikli kaya. Yaklaşık elli santime otuz santim genişliğinde bir kaya olarak görüyoruz. Evet, elli santim yüksekliğinde, yaklaşık yirmi santim bir taraf, otuz santimde bir taraf genişliğinde bir delikli kaya. Bu kayanın içerisi bir sanki alçıyla sıvanmış, daha sonra bir yağla, bezirle yağlanmış gibi, hangi amaçla kullanıldı bilmiyoruz ama kalenin dibinde böyle sanki gözetleme kulesi desek, doğal taşlar, bu doğal büyük kayaların içerisine yapılmış ve korunmuş. Özellikle de altında bir horasan sıva görüyoruz. Onun üstünde de bezir yağıyla yağlanmış bir bölge görüyoruz. Ve burası e, delikli kaya diye anılıyor. Evet muhtarım, buradan baktığımızda nereye görüyoruz?
Vallahi Nezir Bey, buradan e, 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 güneye baktığımız zaman, e, güney bölgeye baktığımız zaman Çec diye tabir ettiğimiz karşıdaki büyük bizim Çec'i görüyoruz.
Böyle doğuya doğru bakınca,
Hidirras Türbesi'ni görüyoruz.
evet.
E, Killik, e, Develi'nin belirli bir kısmı.
Sanki gözetleme kulesi gibi de.
Gözetleme kulesi gibi. E, yalnız bu deliğin aynısından aynı dağa istikameten gidersen Kurt Dağı dediğimiz, Çec dediğimiz mevkide aynı bunun eşi, aynı benzeri iki tane dağ var. Hani buradan orayı, oradan burayı sanki gözetleme yani bir bakış kulesi gibi yahut da bir dürbün gibi kullanılabilen bir şey, manzara.
Şimdi evet.
Ee, yani ben çocukluğumdan belli bilirim. Ee, ömrüm de burada geçti. Ee, geldiğimde de burayı bakıp geçmeden gitmem yani. Senede buradan bir iki fotoğraf çeker paylaşırım.
Teşekkür.